Evet, merhabalar. 15.000 TL'den başlayarak 100 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak parolasıyla başladık. 100 gün geçti, hedefe ulaşamadık. Hedefe ulaşana kadar analizlerimize devam ediyoruz. Burada anlatmış olduğumuz model çerçevesinde tek seferde yüklü olarak hisse senedi alış yapmak yerine gün bazlı kademe olarak hisse senedi alışlarına devam ediyoruz. Bunun bizim açımızdan nasıl bir önemi var? Hisse senetleri bunlar mevcut durumda bazı günler aşağılara doğru hareket edebilir. Bazı günler yukarılara doğru hareket edebildiği gibi haliyle mevcut durumda kademeli olarak hisse senetlerinden alışlar yapıldığında gün bazlı veya periyotlar ne kadar kısa olursa hisse senetlerinden alış yapıldığında esasen maliyette aşağılara doğru hareket eder. Riskten arındırılmış olur model çerçevesinde hisse senedi yatırımları. Borsa İstanbul'a baktığımız vakit %0.15'lik düşüşle kapattığı 8000 seviyesinin üzerinde yine de kapatması pozitif olarak değerlendirilebilir. Bankacılık endeksi BIST 100'e nazaran daha sert bir şekilde %1.71 aşağılarda kapattı. Evet, plastik kart hisse senedinin günlük hareketine baktığımız vakit BIST'e nazaran biraz daha pozitif %0.64 yukarıda kapattığını, 34.44 TL'den kapattığını görmekteyiz. Sönmez Filament'e baktığımız vakit Sönmez grubunun iştirak şirketlerinden SNPAM ile beraber borsada işlem gören Sönmez Filament 56.8 TL'den günü %1.39'luk düşüşle noktaladı. Evet, SNPAM'a baktığımız vakit 110 TL'den kapattı günü, %2.65 hisse senedi aşağılara doğru hareket etti. Evet, tabii ki hisse senedi POİP hisselerinden 9.55, 12.55, 13.55, 17.55, 18.05 saatlerinde işlem görüyor. 9.55'te hisse senedi tabana oturduktan sonra 101.7 TL oturduktan sonra esasen bugün 110 TL kapatması ve yüksek hacimle hisse senedine alıcı gelmesi pozitif bir durumdu SNPAM açısından. Şöyle bir hisse senedinin hacimlerinin analizini yaptığımız vakit esasen hisse senedinin son 15 günlük hareketini iki döngüye ayırabiliriz. Birinci döngü çerçevesinde hisse senedi 27 Aralık tarihinde 117 TL, sonrasında 111, 128 ve 130 TL'ye kadar çıktıktan sonra tekrardan 121 ve 117 TL'ye kadar düşüş göstermişti. Ardından ikinci döngü olarak ifade edebileceğimiz 114 TL olan hisse senedi 4 Ocak fiyatı sonrasında 126, 129, 121, 121, 120.7, 115 ve 113 TL olarak noktalandı. Evet, hisse senedinin 110 TL'lik kapanışı acaba önümüzdeki süreçte hisse senediyle ilgili üçüncü bir döngüye mi sebebiyet verecek, yoksa bugün gözlemiş olduğumuz 106 binlik hacim neticesinde hisse senedi artık yukarı doğru mu hareket edecek? Analiz etmeye devam edeceğiz.
Evet, son 3 aylık hisse senedinin fiyatına baktığımız vakit esasen Kasım ayında 147.5 TL idi. Aralık ayı 154 TL ve Ocak ayı şu an itibariyle 120 TL seviyelerinde. Yani son 3 aya göre de esasen hisse senedinin ucuz bir fiyatta işlem gördüğünü ifade edebiliriz. 124. gün emirler çerçevesinde haliyle hisse senedinin fiyatının ucuz olduğunu düşündüğüm için halka arz hisse senetlerinden Baidu'nun bir kısmını sattım ve Senepam hisse senedi alış emirlerine girmeye devam ettim. 124. gün portföy özetine bakacak olur isek portföyün büyüklüğü 502.207 TL. Tek seferde yüklü olarak hisse senedi alış yapmak yerine gün bazlı kademeleri hisse senedi alış emirlerine devam ediyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.